Bir cümle var. O kod artık gitmeli. O sen değilsin. O senin zihnindeki bir ses. Ben yeterli değilim. Ben yapamam. Ben şöyleyim. Ben böyleyim. Sana kim tarafından verildi? Belki öğretmenin, belki annen, belki çocukken sen bunu kendine verdin. Bilmiyorum nereden geldi ama o cümle sana ait değil. O kod gitmeli. O zihinsel alanından gitmeli ki yeni bir kod gelsin. O seni yönetiyor. O senin hissiyatını, duygunu, davranışını belirliyor. O sende yönlendiren kalıcı bir motor görev görüyor. Şimdi bir kalem ve kağıt al. Şöyle yaz lütfen. Mesela içindeki o sesi dinle. Sana fısıldayan, sana konuşan, işte ben yapamam. Sana yapamazsın dediler belki. Belki geçmişte yapamadın. Bak bakalım bu sana nereden geldi? Kimden geldi? Kimden duydun? Nerede başladı? İşte kocaman bir çarpı at üzerine. Altına bir cümle yaz. Ben yeterliyim ve yapabilirim. Odaklan şimdi o cümleye. Altına yaz. Benim yeni kodum bu artık. Ya da başka bir cümle. İşte ben kendimi iyi hissetmiyorum. Yaz bakalım. Nereden geldi bu sana? Kimden duydun? İçinden nasıl böyle fısıldıyor? Kocaman bir çarpı at. Bu bana ait değil yaz yanına. Ve şöyle yaz. Ben her an daha iyiye gidiyorum. Her an kendimi iyi hissediyorum. Ve bir tik koy ve odaklan ona. Bu şekilde sana fısıldayan, sana konuşan o eski kodlar seni yönlendiriyor. Eski sen, Ben 2.0'da yeni bir kimlik oluşumunda eski kodunu gör, fark et ve yerine bir şey koy. Hani değişim istiyorsun ya, bu işte Ben 2.0 senin kimlik değişimindir. Seni en baştan değiştiren modül burası. Biz genelde şunu yaparız. Sonuca bakar, davranışa bakarız. Önce bir sonuçtan başlayayım. Şu davranış değişsin. Ama olmaz ki alt zemin, sen üst katı değiştirsen de alttaki katlar yanlış. O yüzden oraların temizlenmesi binanın baştan tertemiz olmasını sağlamaz mı? Doğru yerden başlarsan zincirin bütün halkaları doğru gider. En alttan başla. En altta burası işte. Sendeki çalışan kodları, eski kodlar yeni Ben 2.0 kodlarınla değiştir. O zaman temelden güzel bir değişim seni bulur. Bu konuda da sayfalarımda paylaşımlar yapıyorum. Zoom atölye eğitimler mevcut. Hepsine de katılabilirsiniz.